Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere üstten ders seçimi nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Öncelikle sisteme giriş yapıyoruz. Ben şu anda giriş yaptım. Buradan Öğrenci Bilgi Sistemi O B S'yi seçiyoruz. Sol tarafta ders alma var. Ona tıklıyoruz. Arkadaşlar burada seçeceğimiz dersler var. Şöyle göstereyim. Benim son dönemim olduğu için ben ders seçimi yapmıyorum. Buradan ders seçimini yaptıktan sonra sağ köşeden kaydet tuşuna basıp seçtiğimiz dersleri kaydediyoruz arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kanalıma abone olup videoları takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.